Hatırlarsınız bir yetkili servise ters düşmüştüm. Ben porselen tezgahı elmas uçla delmiştim. Yetkili servise deldirmemiştim. 35 yıllık bazı ustalar vardı, yorumlara yazdılar. Bunları sürekli beton ucuyla deliyorlarmış. Sadece gülüyorum. O yorumların içinde gerçekten usta olanlar da vardı. Bunların hiçbir şekilde delinemeyeceğini belirttiler. Daha porselen kuvars taşı nedir bilmiyorlar, ustalık yapıyorlar. Öncelikle sizle havlupanı montaj edelim. Daha sonra o çok merak ettiğiniz bu petekteki sular nasıl boşalacağı size göstereyim. Yine ustalarımız yorumlara yazmıştı. Biz 35 yıllık ustayız. Bu petekteki su nasıl boşalacak çözüm bulamıyoruz dediler. Çünkü kendinizi hiçbir zaman geliştirmediniz, hiçbir zaman düşünmediniz. Ben taharet musluğuna bile sıcak su çektim. Bazı ustalar nasıl olur ki dedi. Yani sıcak su hattını bir T atmak çok mu zor? Bakın internet üzerinden 1.8 boyunda 50 santime 1800 boyunda 1100 liraya bir tane havlupan aldım. Gayet güzel, şık duruyor. Renginde biraz kaçırma yapmışlar ama artık önemli değil. Ben bunu siyah sipariş etmiştim. Biraz gri tonlu gelmiş. Öncelikle duvara montaj edeceğim alt ayakları ayarladım ama bakın havşa başlı vida göndermişler. Buraya havşa başlı vida olmaz. En ufak bir esnemede bu havşa baş buradan ayrılacaktır. Onun için ben bunun içine pul koyuyorum. Tabii ki orada slot var. Onun için ben en düzgün şekilde montaj edip slot kısmını kullanmayacağım. Slot kısmı biraz acemiler için, yamuk montajlarlarsa slottan düzeltmeye çalışırlar. Onluk ucumla burayı deldim. Daha sonra da pul ve vidayla bunu buraya montajlıyorum. Bakın gerçekten usta olan ustalarımıza hiçbir şekilde lafımız yok. Ben zaten usta değilim. Bunu her şekilde size belirtiyorum. Ben sadece düşünerek kendi işlerimi yapıyorum. Dışarıya iş yok. Ama sürekli olamaz, edilemez, yapılamaz denilen şeyler nedense hep benden çıkıyor. Olunca da nasıl olabilir ki deniyor. Biraz başınızı sağa sola çevirirseniz neyin nasıl olacağını göreceksiniz. Sadece düşünmek yeterli. Biz insanız, düşünebiliyoruz. Bakın benim buradaki seramiğim bile biraz zor deliniyor. Bunu matkap ucuyla, elmas uçla bunları delebilirsiniz. 35 yıllık biz deliyoruz delen ustalar muhtemelen bu taşlardan bahsediyor. Bakın bu taş porselen değil. Bunu delersiniz. Hatta hiç çatlatmadan deliyorum diyor. Delersin tabii ki. 10 yaşındaki çocuğa ver, o da deler bu taşı. Aparatları duvara montajladıktan sonra havlupanı asıyorum. Daha sonra bunun ön tarafta aparatları var. Bu aparatlar sayesinde havlupanı yukarıya sabitliyorum. Havlupanın bir tarafına redüksiyon aldım. Redüksiyon diyorlar buna, değil mi? Bakın diğer tarafını çıkaracaktım ama çıkmıyor. Onu sabit yapmışlar. Önemli değil, içinde kalsın. Bunu sıkıyorum. Bunu buraya sabitliyorum. Bakın bir tane hortumu buraya takacağım. İşte geldik esas konuya. Şimdi ben o mutfaktaki çapraz çapraz bağladığım peteği alttan alta bağlayacağım. Yani onun içinde şu an su var. O suyu boşaltacağız.
Sadece banyoyu ve mutfağın vanalarını açıyorum. Diğer bütün vanaları kapatıyorum. Sıkışan su şu an içeriden bakın boşalmaya başladı. Bakın bunu şimdilik böyle gösteriyorum. Ben normalde buraya T atacağım. PXT atacağım. Oraya da bir tane vana koyacağım. Şimdilik görün diye gösteriyorum. Yani buradaki daha çamura kire aldanmayın. Burası tabii ki böyle olmayacak. Sıkışan su şu an akmaya başladı. Tabii ki peteğin içinde hala su var. Yukarıdan boruyu kurtardım. Kabasını attıktan sonra artık tamamen kendi basıncıyla boşalmaya başladı. Üst taraftaki rekoru çıkartıyorum. Şimdi yukarıdan havayı çektiği için peteğin içindeki çoğu su diğer taraftan akmaya başlıyor. Bitmedi. Tabii ki peteğin yarısına kadar şu an su hala var. Dediniz ya, onun içinde 6 litre su var. Nereye boşalacak? Bakın üst tarafı körlüyorum. Ana kanoya geliyoruz. Dikkat edin. Diğer taraftan üst tarafı açıyorum. Buraya küçük musluklardan takıyorum. Bakın buraya her türlü aparat uydurabilirsiniz. İsterseniz 6'lık 8'lik 1/2 fitixler var ya, onlardan takarsın. Hortumu da buraya direkt takarsın. Buradan hava uygularsın. Ben şimdi elimdeki imkanlarla yürüyorum. Oradaki aparatlara takılmayın. Bakın şu an en sondaki hal bu. Kompresörümü çalıştırıyorum. Hortumun ucundaki tabancayı çıkartıp hortumu hortumun içine ekliyorum. Yavaş yavaş hava vermeye başlıyorum. Ne oluyor sizce? Ama sende kompresör var. Olabilir. Sen de el kompresörüyle yaparsın bu işi. Hani düşünüyorsunuz, çözüm bulamıyorsunuz ya, çözüm var. Ben o peteği oradan suyu akıtmadan söker çıkartırım. Evin içi batacak. Hadi batsın da göreyim. Şimdi olayı gördünüz değil mi? Hak verdiniz mi? Suyun boşalabileceğine. Tekrar söylüyorum. Ben oraya T takacağım. Banyoya T takacağım. Üzerinde bir tane küçük musluk koyacağım. Herhangi bir çalışma işlem yapacağım zaman musluğu açıp basıncı boşaltıp diğer taraftan, yani hangi peteğe işlem yapacaksam oradan hava basacağım. Oldu mu? Vanaya gerek var mı? Yani diyorum ya, zaten duvardan vana gelse siz vanayı kapatsanız zaten hattı kapatmış olacaksınız. Sizin peteğin içinde gene su kalıyor. Siz o suyu nasıl boşaltıyorsunuz? Altına leğen koyuyorsunuz ya da başka bir şey yapıyorsunuz. Peki ben leğen bile koydum mu? Neyse, ben buraları toparlıyorum. Size hayırlı işler. Herkes Allah'a emanet olsun.